Herkese merhabalar. Muhteşem, glutensiz, tam diyetlik bir tarifle geldim. Mercimekli kek. Bunun için öncelikle mercimeğimizi bir gece önceden ıslatalım. İyice yumuşasın ki blenderdan pürüzsüz olarak geçsin. Blenderımıza mercimeği alıp pürüzsüz olana kadar bir güzel çekelim. İyice ezelim. Yumuşadığı için bakın çok çabuk ezildi. Ezildikten sonra mikser kabına alalım. Sırasıyla yumurtaları, sıvı yağı, yoğurdumuzu, kabartma tozu ve tuzumuzu ekleyip mikserle çırpalım. Bildiğiniz kek kıvamı. Bu tarifte un asla yok, gluten yok. Dereotumuz ve bir miktar peynirimizi de ekleyip çırpalım. Yağlanmış tepsimize yayalım. Hop fırına. Piştikten sonra ılıklaşınca dilimleyip servis edelim. Çok tok tutan, tam diyetlik, kilo aldırmayan, glutensiz, çölyak hastaları için mükemmel bir tarif. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.